Psikososyal desteğin önemi.
Evet. Hı hı.
Yani, e, olayın psikolojik bir yönü var. E, hastanın içinde bulunduğu, e, ruh halinin toplumda nasıl görüldüğü ve aynı zamanda toplum bu psikolojiyi nasıl etkiliyor? Bir de böyle bir yönü var.
Evet.
E, mesela kanserle ilgili yapılan reklamlar, kanserle ilgili, e, toplumda oluşan, e, algı, bunların da sağlıklı bir şekilde, e, bir bilirkişi, bir ekiple birlikte oluşturulması gerekiyor.
Evet.
Şimdi, e, tabii ki insan kaynaklı. Ben yaptığını doğru bulmuyorum ve meşrulaştırmak değil niyetim ama bu konuyla ilgili öylesine bir bilgi eksikliği var ki oturmamış bir şey.
Hı hı.
E, o insanlar da bu cehaletle hani bunu çok rahat bir şekilde kendilerinde hak bulup böyle söyleyebiliyorlar. E, ama şunu bilmiyorlar, hepimizde kanser hücreleri var.
Hı hı.
Ve hepimizde bu hücre, şu an benimki aktif değil ama aktif olup olmayacağı zamanı ben de bilemem.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani bu, bu çok hassas bir denge. O hücreler hiç yok değil. O hücreler hepimizde var ve sadece şu an benimki aktif değil. Aktif olmadığı için de böyle bir tanı almıyorum ama hepimizde her an aktif olabilir. O yüzden de burada hani o psikososyal desteğe tekrar dönecek olursak bu noktada da kamuoyunun bilinçlendirici çalışmaları, hani psikoloji daha yeni yeşeren bir dal, daha bu dalın çok kuvvetlenmesi gerekiyor derken işin bu psikososyal ayağı çok kıymetli.
Evet.
Hemşireler nasıl çalışması gerektiğini, ne kadar yük alması gerektiğini, kaç hastayla ilgilenmesi gerektiği, hasta kayıpları, o kayıpları nasıl yaşayacakları, o süreçte kendilerini nasıl tekrardan organize edecek, o, o alanlar çok kıymetli. Hakeza psiko-onkologlar, bilgiyi nasıl, e, doktorlar, onkoloji doktorlar, bilgiyi nasıl vermeleri gerektiğiyle ilgili.
Hı hı.
Oralar hep eğitim gerektiren alanlar aslında.